Bugün İşçi Sendikası'nın birinin genel başkanıyla görüştüm ben. Kamu işçisine hala toplu sözleşme süreci başlamadı. yirmi Ocak tarihinde Türk İş Başkanı Sayın Ergün Atalay, yanında İş Başkanı Sayın Mahmut Arslan da vardı zannederim, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı ziyaret etti. Ve orada ilan etti. Dedi ki bugün resmen toplu sözleşme süreci başlamıştır. Başlamadı. Başlamadı. Türk İş'in toplu sözleşme teklifine şu ana kadar, şu dakikaya kadar hükümetten ve Çalışma Bakanlığı'ndan bir cevap gelmedi. Ben sendikaları da anlamakta zorlanıyorum ya. Topyekün mü sarı sendik oldunuz ya? Neden sesiniz çıkmıyor? yedi yüz bin kamu işçisi şu ana kadar durumu belli değil. Ne zam alıp alamayacağını bilmiyor. Ama ne hükümetten ses çıkıyor ne de sendikalardan tık var. Bu kabul edilemez bir durum. Onun için ben bir an önce Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın Türk İş'in teklif ettiği, resmen teklif ettiği toplu sözleşme taleplerine cevabını sendikaya iletmesini kamu işçileri adına, yedi yüz bin kamu işçisi adına istediğimizi burada tekrar etmek istiyorum, ifade etmek istiyorum. Bu kabul edilemez bir durum. Yani böyle bir keşmekeş olamaz. Ben sadece hükümeti değil, burada sendikaların da duruşsuzluğunu anlayamadığımı, yedi yüz bin kamu işçisi adına kınadığımı ifade etmek istiyorum.